Boşluğun ağırlığı miras geceye. Hüzünle zerafetin muazzam karışımı. Renklerim hayatla uyuşmadı hiç. Size babamdan ve gidişinden hiç bahsetmeyeceğim. Bazı hikayelerin mutlusu yok. Giden ayrılık kokusunda şiir ve hiçbir ayrılığın tarihi silinmez hafızadan. Tefekkür sadece gözyaşlarına yansıyan. Artık dert etmiyorum eskisi gibi. İlkbaharda kırlangıçların göç etmesini. Merak etmiyorum okyanusların dibini. Yağmurda ıslanan sokak kedilerini. Hafifletici sebepler arıyorum kendime, kendim için. İktidarsız bir aşk bu. En büyük ezberim sensizlik. Mahfuz bir dua ve kış bulaşmış her yere. Sana inanmakla başlayan bu hikaye baştan aşağıya yanılgılar içinde. Beni bekleyen şeyin cehaletiydi mutluluk. Masada çocukluk düşlerim. Hepimiz aşklarımız yüzünden öldük ve bütün çareler tükendi. Şimdi epeyce bir anlam lazım bize bu ayrılık için. Sisler içinde, çok uzakta, gözlerin kaybın en zarif bilançosu. Huzur içinde vasiyetsiz ölmek. Bendeki yalnızlığın tanımı bu. Mumlar ve yalanlar arasındaki çelişki. İçinde benimle birlikte ateşe verdim bu evi. Geriye kalan bir fotoğraf ve bütün bunlara şahit bir sokak kedisi. Mutsuzluktan korunmak için ayaklarım var benim. Bu yüzden en güzel gitmesini bilirim. Hayatımdaki tüm erkekleri, babamı, abimi ve seni başım dizlerimin arasında sevdim.